Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Aslında artık Fenerbahçe'nin oynadığı karşılaşmaların gollü olmasına çok da şaşırmıyoruz herhalde. E, bu tip maçlar e, sevgili Yasin Köse şu anda rejide olması lazım. Onunla da e, Karagümrük maçından sonra konuşurken hatırlıyorsan e, hani biz demiştik ya bu maç hatırlanır geriye dönük.
Evet.
E, bence daha böyle çok maç olur demişti. Daha ziyade işte goller üzerinden konuşalım. Tabii orada bir başka bir senaryo daha vardı ama gerçekten gollü karşılaşmalar seyrediyoruz. Artık bunu bir alışkanlık haline getirmeye başladı Fenerbahçe.
Yani iste...
Bizim de beklentimizi tabii e, yükseltti aslında.
aslında bir süredir konuştuğumuz şey, yani Fenerbahçe'nin maçı olsa da izlesek noktasında şu an Türk futbolu hakikaten çok keyifli futbol oynuyor.
Evet.
Üstelik şu da var. İyi oynadığı zaman da üç dört atıyor. İstediği gibi çok oynamadığı zaman da beş atıyor. Yani acayip bir noktaya geldi Fenerbahçe bu anlamda. Biraz korkutucu e, rakipler için. Bölüm sonu, bölüm sonu canavarı gibi oldu Jesus'un takımı.
Çünkü son ana kadar da hani her an her şey olabilir diyorsun gerçekten Fenerbahçe'nin maçlarında.
Bir de şey hissiyatı çok önemlidir ya. Hani nasıl olsa atar. O hissiyatı veren ve oynarken kendi hisseden takımlar genellikle başarılı sezonlar geçiren takımlardır ve çok nadirdir zaten yani o sezon içinde öyle takımlar. E, haliyle ortaya böyle bir takım çıkıyor. Yanılmıyorsam bugün okumuştum detayları. üç gol ortalaması gibi bir ortalamaya geldi Fenerbahçe. Bu
E, var bunun haberi zaten.
ona gitmeden şunu söyleyeyim. üç gol gibi bir ortalamaya geldi. Bu ortalamayla giderse yüz on bir gole neredeyse ulaşıyor. yüz üç gollü rekoru da kırmış olacak. Yani aslında yaptıkları sadece saha içinde gözlemlerle detaylandırdığımız başlıklar değil, analizlerinde bize aktardığı durumlar.
Fenerbahçe aradığı stoperi Premier Lig'den buldu. Gustavo Henrique'nin sakatlanmasıyla savunma rotasyonunda sorun yaşayan Kanarya, devre arası transfer döneminde İngiltere Premier Lig'de forma giyen genç yıldızı renklerine bağlamak istiyor. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, Avrupa'da da başarılı bir performans ortaya koyuyor. Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde liderlik koltuğunda bulunan Kanarya, taraftarlarına özlenen ruhunu yaşatmaya devam ediyor. Bilindiği üzere Fenerbahçe'de Serdar Aziz'in sık sakatlıkları, Luan Peres'in yokluğu ve son olarak da Gustavo Henrique'nin sakatlığı stoper transferini mecburi bir noktaya getirdi. UEFA Avrupa Ligi'nde Rennes'le karşılaştıkları ilk maçta kaleye giden topu hamle yapmak isteyen Luan Peres kale direğine çarparak sakatlanmıştı.
Bir diğer başarılı savunmacı Gustavo Henrique, Rennes'le oynanan ikinci maçta sakatlanarak oyuna devam edememişti. Bu nedenle Sarı Lacivertler'de gündem stoper transferi. Fenerbahçe'nin Nottingham Forest forması giyen Loic Mbe Soh'u listesine aldığı gündemde. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Nottingham Forest forması giyen Loic Mbe Soh, Sarı Lacivertlerin transfer gündemine geldi. Aktarılan bilgilere göre Paris Saint-Germain altyapısında yetişen yirmi bir yaşındaki futbolcunun Sarı Lacivertlere transfer olmak için takımdan ayrılacağı ifade edildi. Kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar kontratı bulunan oyuncu sağ ayağını aktif olarak kullanıyor. Jorge Jesus Süper Lig tarihine geçti. Böyle giderse Fenerbahçe kendi rekorunu kıracak. Fenerbahçe Süper Lig'in on ikinci haftasında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda İstanbulspor'un konuğu oldu. Saat yirmide başlayan mücadelede Michy Batshuayi hat-trick yaparak yıldızlaşırken Sarı Lacivertler İstanbulspor'u beş iki mağlup etti. Bu sonucun ardından Fenerbahçe Süper Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda üst üste dördüncü galibiyetini elde etti. Jorge Jesus'lu Fenerbahçe geride kalan on bir haftanın ardından otuz dört gol kaydetti ve üç nokta bir gol ortalamasına ulaştı. Bu ortalama sonrası Jorge Jesus Süper Lig tarihinde bir takımın başında ondan fazla maça çıkan teknik direktörler arasında en yüksek gol ortalaması yakalayan isim oldu. Fenerbahçe yüz üç golle Türkiye rekoru kırdığı bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda on bir maç sonunda yirmi üç gole ulaşmıştı. Fenerbahçe lig boyunca bu gol ortalamasını korumayı başarırsa sezon sonunda yüz on bir gole ulaşacak. Süper Lig'de bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz sezonunda yüz üç gol atarak şampiyon olan Sarı Lacivertler bu alanda rekoru elinde bulunduruyor. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci adım adım kariyer rekoruna koşuyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında Başakşehir'den Fenerbahçe'ye transfer olan İrfan Can Kahveci, Jorge Jesus'un en önemli dokunuş yaptığı isimlerin başında geliyor. Ligin ilk üç haftasında sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen yirmi yedi yaşındaki futbolcu sonrasında yavaş yavaş ritmini buldu ve Sarı lacivertli takımın orta sahadaki maestrosu oldu. Milli oyuncu dün de İstanbulspor karşısında müthiş oynarken ilk yarıda şık bir vuruşla fileleri havalandırdı. İrfan Can bu sezon çıktığı on altıncı resmi maçında altıncı kez gol sevinci yaşarken daha önce Fenerbahçe'de çıktığı kırk bir maçta dört gol atabilmişti. Yıldız futbolcu bir gol daha atarsa kariyer rekorunu kıracak. Bir sezonda en fazla altı golü bulunan İrfan Can şampiyonluk yolunda çift haneli rakamlara ulaşmaya hedefliyor. İrfan Can Kahveci'nin ayrıca üç de asisti bulunuyor. Dün Batshuayi'nin attığı ikinci golle pası veren isim olan başarılı oyuncu Olimpiyat stadındaki maçın kahramanlarından biri olmayı başardı. Sizce İrfan Can Kahveci'nin şu anki performansı yeterli mi?
Bruma Fenerbahçe kadrosuna dönecek mi? Yönetimden resmi hamle. Fenerbahçe bir yandan Süper Lig'de çıkışını sürdürürken diğer yandan da UEFA Avrupa Ligi'nde adeta durdurulamaz olmaya devam ediyor. Sarı lacivertler sezon başında Jorge Jesus'un tavsiyeleri üzerine birçok yıldız transfer ederken bunlardan biri de Armindo Bruma olmuştu. Jesus'un bizzat istediği bilinen Bruma sezon başında talihsiz bir sakatlık yaşamıştı. Portekizli yıldız yaşadığı sakatlık nedeniyle kadro dışı kalmıştı. Fenerbahçe cephesi Bruma'ya lisans çıkartmamıştı. Yaşanan bu gelişmeyle beraber Fenerbahçe'de Bruma bir süredir forma giyemiyor. Bununla beraber Sarı lacivertlerde Bruma'ya dair yeni bir gelişme yaşandı. Edinilen bilgilere göre Bruma Fenerbahçe kadrosuna girmek için artık gün sayıyor. Portekizli futbolcunun çalışmalarına takımla beraber devam ettiği bilinirken Fenerbahçe yönetimi konuya ilişkin önemli bir adım attı. Sarı lacivertli kurmaylar Bruma'ya Ocak ayında takıma döneceğine dair söz verdi. Bruma'nın Fenerbahçe yönetiminin bu tavrından bir hayli memnun olduğu kaydedildi. Öte yandan Portekizli Yıldız'ın Jorge Jesus'un projesinden dolayı Fenerbahçe'ye geldiği ve ayrılmaya niyetinin olmadığı öğrenildi. Bununla beraber Bruma iletişim ekibiyle konuya dair açıklamalarda bulundu. Bruma konuşmasında geri dönmek için sabırsızlanıyorum dedi. Portekizli Yıldız Fenerbahçe formasıyla beş maça çıkmış, bir asist üretmişti. Dünkü maçın yorumuna geçecek olursak, Fenerbahçe yine bir İstanbul takımı karşısında savunma kodlarından bir süre de olsa uzaklaştı. Ümraniye ve Karagümrük'ten sonra dün ikinci yarıda takım boyunu ayarlamak konusunda zaman zaman zorluk çekildi. Attila Szalai'nin kırk yedide yaptığı hatayla gelen gole kadar aslında savunma planı hiç de fena işlemedi. Avantaja bırakılanlar dahil altı kez rakibi ofsayta düşürmüş ve isabetli şut imkanı taramamışlardı. Bundan sonra iş biraz değişti. İkinci golde çizgi ve derinlik ayarlanamadı. Uzun süredir görülmemiş şekilde yakalanıldı. iki metre geriden çıkan Topal'in golü Jesus'u fazlasıyla sinirlendirmiş olmalı. Tabii bunda bir dakika önce ikisi savunma ve orta sahadan olmak üzere yapılan üç değişikliğin tam yerleşmemesi de sebep. Jesus bunu seyretmedi. Crespo oyuna girdi ve o baskı savunma kodları hemen hatırlandı. İlk kırk beş dakika boyunca iyi işleyen oyun bu kez bir üst seviyeye çıktı. Ara Crespo bağlantısı etrafında zenginleştiren bir kaynak ve aynı zamanda herkesin mesafesini ayarladığı bir çaba rolü görüyor. Bu üçü de çok daha iyi çalışsa da dörtlüde orta saha merkezine bir ekstra oyuncu katılması demek. Ki İstanbulspor seviyesinde bir takım geriden pasla oynamaya çalıştığında bolca top kapan bir oyuna dönüşüyor. Perşembe Rennes maçından iki gün sonra skor üç ikiye gelmesine rağmen hiç endişe duymadan vites arttırabilmek ve rakibe nefes aldırmamak da büyük övgüyü hak ediyor. Peki siz İstanbulspor karşısında Fenerbahçe'nin oyununu nasıl buldunuz?